Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere INOX iki yüz sekiz I P C modelinin cep telefonu uygulamasına tanıtılması nasıl yapılır? Cep telefonu uygulamasına tanıtıldıktan sonra hangi ayarlar yapılmalıdır? Bunlardan bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. INOX marka iki yüz sekiz I P C kablosuz bataryalı I P kameramızı cep telefonumuza tanıtmak için hemen kutumuzdan çıkartalım. Ürünün detaylı teknik incelemesi kanalımızda mevcut. Ürünün teknik özelliklerini merak eden arkadaşlar kanalımızdan videomuzu, ürünümüzle alakalı videomuzu izleyebilir. Ürünümüzü çıkarttık. Özellikle bu ürünü satın aldığınızda mutlaka sekiz saat ürünü şarj etmemiz gerekiyor. Ürünün micro U S B kablosu içinden çıkıyor. Ürünle birlikte herhangi bir şarj aleti çıkmıyor. Telefonlarda kullandığımız beş volt şarj aletleriyle ürünümüzü şarj edebilirsiniz. Ürünümüzün teknik özelliklerinden detaylı bir videoda bahsetmiştik ama yine kısaca bahsedeyim. Ürünümüz tamamen bataryalı bir model. Yaklaşık olarak kayıt ayarlarına göre üç ila altı ay arası ürünümüzü full kablosuz olarak, yani herhangi bir adaptör bağlantısı yapmadan Wi-Fi olarak ürünümüzü kullanabilirsiniz. Ürünümüzde dikkat etmeniz gereken, cihazın takılacağı yerde Wi-Fi'nin iyi çekmesi gerekiyor. Wi-Fi'miz zayıf çekiyorsa ürün ara ara kopmalar yapabilir. Hemen ürünümüzü kutusundan çıkarttık. Bu ürün için cep telefonumuza Apple Store'den ya da Android Market'ten VicoHome adlı uygulamamızı indirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda ürünün tanıtımını yaparken telefonumuzun görüntü kaydını alıp telefondan da kurulumun ne kadar basit yapıldığını tarif edelim. Android Market ya da Apple Store'den burada gördüğünüz VicoHome uygulamasını sizler için indirdik. Bize e, kullanıcı sözleşmesini onaylıyor musunuz diyor. Onaylıyorum diyorum. İlk başta bir kısa kurulum bölümü geliyor. Başlat diyorum. Şu an burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. İstiyorsanız diyor ki ben diyor burada diyor bir kullanıcı oluşturmanızı isteyeceğim. Biz kullanıcı oluşturmasını mecburen bu uygulamada yapmamız gerekiyor. Uygulamada misafir modu yok. Ona dikkat edelim. Uygulamamızda yeni account oluştur dedik. Bize hangi ülkede yaşadığımızı soruyor. Biz hemen arama kısmına Türkiye yazıyoruz. E-mail adresini, geçerli bir e-mail adresi girmemiz gerekiyor. Gmail olarak bir e-mail adresimiz girdik. Kullanıcı adı da bize ne olacak? Biz Genesis olarak bir kullanıcı adı oluşturduk. Kullanıcı sözleşmesini, ismimizi belirledik, ülkemizi belirledik. Mail adresimizi girdik. Kullanıcı sözleşmesini onayladık. Tamam dedik. Şu şekilde bize uyarıyı gösterdi ve kaydımızı oluşturuyor. Mail adresimize bir doğrulama kodu gönderiyor. Doğrulama kodu için hemen mail adresimize girelim. Doğrulama kodumuz geldi. Hemen doğrulama kodumuzu girelim. Bir sonraki adım diyoruz. Bizden uygulama için şifre oluşturmamızı istiyor. Şu an uygulamamızda kullanıcı hesabını oluşturduk. Bize Add New Device Now diyor. Yani yeni bir cihaz ekleyin diyor. Artıya bastık. Bataryali ve enerji taktınız diyor. Evet diyorum. Şurada cihazımızın altında bizim açma kapama düğmemiz var. Şurada hemen altta görüyorsunuz power tuşu. Bu alttaki açma kapama düğmesine basıyorum. Cihazımın açılmasını bekliyorum. Bir on saniye basılı tuttuktan sonra cihazımız açılıyor ve üzerindeki mavi ışık yanıp sönüyor. Uygulamada next diyoruz. Uygulama izinlerine izin veriyoruz. Şu an cihazı arıyor. Evet dedik. Bir sonraki bizim Wi-Fi ağımızı soruyor. Genesis ismini girdik. Genesis'in Wi-Fi şifresini girmemiz gerekiyor burada. Wi-Fi şifresini giriyoruz. Next diyoruz. Wi-Fi name Genesis, şifreyi girdi. Confirm diyoruz. Kameraya cihazın şu şekilde ekranda gördüğünüz bir Q R kodu çıkıyor. Bakın bir onay sesi verdi. Onay sesinden sonra cihaz bip sesi verdi ve şu an bakın Wi-Fi connected dedi ve kamera bağlandı. Şu an cihazın P iki P ayarlarını yapıyor uygulama. Gördüğünüz gibi smart kamera. Ben buna istediğim ismi verebiliyorum. Ekle dedim. Next dedim. Şu an izin ver dedim. otuz gün ücretsiz bana Cloud Server özelliği veriyor. Tamam dedim. Şu an benim cihazımın bağlantısını tamamladı. Ee, cihazımla ilgili bir versiyon firmware güncellemesi var diyor. Bunu yapayım mı diyor. Hemen firmware güncellemesini update et dedim. Şu an firmware güncellemesini yüklüyor. Bu çok önemli. Cihazımızın firmware güncellemesi kendi belli aralıklarla cihaz güncellemeyi yapabiliyor. Evet, şu an firmware güncellemesini yaptı.
Şu şekilde home diyoruz. Arkadaşlar güncelleme yapıldı. Şu an cihazımızın bu şekilde bize ekrana gösterdi. Play tuşuna bastığımız an cihazımız şu an P iki P üzerinden, uygulamamız P iki P üzerinden görüntü bağlantısını kurmaya çalışıyor. İlk bağlantı biraz sürebilir. Bakın şu an harekete göre bize bilgi verdi. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz Eda Hanım kameranın başında çekimimizi yapıyor. Şu şekilde gayet hızlı bir şekilde şu an görüyorsunuz herhangi bir besleme bağlantısı yok. Tamamen Wi-Fi özellikli ve pilli, herhangi bir beslemeye ihtiyaç duymadan kameramız bu şekilde çalışabiliyor. Gördüğünüz gibi ürünün kurulumu basit. Görüntü neden bu kadar kötü derseniz önünde bir kurulumumuz var. Ee, şu şekilde hemen iki megapiksel Full H D çözünürlüğe sahip. Şu şekilde tam açalım. Evet arkadaşlar, görüntümüz bu. Burası da bizim hem ofis hem de çekim alanımız, eğitim alanımız. Gördüğünüz gibi bu şekilde kolayca bağlantı yapabiliyorsunuz. Hız da bu şekilde gayet iyi. Herhangi bir donma, herhangi bir kopma, bağlantıda herhangi bir sorun yok. Birçok kişiye tavsiye edebileceğim bir ürün. Özellikle I P altmış beş özelliği sayesinde dış ortamda kullanabiliyorsunuz. Cep telefonu uygulamasına tanıtmak çok basit. Aynı anda birden fazla kamerayı tek ekrandan izleyebilirsiniz. Bu videomuzda sizlere INOX iki yüz sekiz I P C Wi-Fi kameranın cep telefonu uygulama ayarları nasıl yapılır, kameranın uygulama tanıtılması ve özelliklerinden bahsettik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın.